Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekli soru çözümlerine güzel bir soruyla devam ediyoruz. Durgun ve derinliği sabit bir havuzda Can ve Ayşe top oynamaktadır. Top Can ile Ayşe'nin tam ortasında duruyorken Can elindeki doğrusal bir cisimle doğrusal dalgalar oluşturuyor. Buna göre 1-2-3 yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar su dalgasında dalga oluşum iki türlüdür. Bir doğrusal dalga, bir de dairesel dalga var. Doğrusal bir cisimde vurduğumuz anda oluşan dalgalara doğrusal dalgalar diyoruz. Peki doğrusal dalgalar yayılırken dalgaların arkadaşlar üstten görünümü bu şekilde. Şu düz çizgiler tepeyi, burası tepe, burası tepe. İki tepe arasındaki çizgilerde arkadaşlar bunlar da burada gözükmedi ama burası da çukur çizgileri gösterilir. Peki üstten görünümü böyledir ama yandan görünümü arkadaşlar şöyledir. Doğrusal dalgaların ilk önce oluşan tepe çizgileri, dalgalar yayılırken bir tepe, bir çukur, bir tepe, bir çukur bu şekilde gider. Arkadaşlar denge çizgisi tam burasıdır. Dalgaların arkadaşlar bir bakın denge konumu uzaklığına genlik ve bu tepe, bu tepe, bu çukur, iki tepe arasındaki mesafeye dalga boyu diyoruz. Arkadaşlar önemli kavramlardan bir tanesi şudur. Dalgada arkadaşlar ortam ilerlemez, sarsıntı veya titreşim ilerler. Molekül aynı yerde kalır arkadaşlar, yukarı doğru aşağı doğru titreşir ama molekül sağa sola gitmez. Peki arkadaşlar burada doğrusal dalgalar oluşturdu. Peki doğrusal dalgalar bir tepe bir çukur, bir tepe bir çukur Ayşe'ye doğru hareket ediyor. Peki buna göre hangileri doğru? 1. Top Ayşe'ye yaklaşır. Arkadaşlar top üzerine geldiği anda örnek vereyim. Herhangi bir nokta arkadaşlar top üzerindeki nokta sağa sola gitmez. Yani öteleme hızı sıfırdır. Sadece düşeye doğru yukarı doğru çıkar, aşağı doğru iner. Dalgada arkadaşlar ortam ilerlemez, sarsıntı veya titreşim ilerliyor. O zaman top arkadaşlar sağa sola gitmez, yukarı aşağı doğru gider. Titreşim hızı vardır ama öteleme hızı öteye gitmediği için öteleme hızı sıfır. Asla top Ayşe'ye doğru hareket edemez. Peki buna göre bir, top Ayşe'ye yaklaşır. Hayır, top olduğu yerde yukarı aşağı doğru hareket eder. Öteleme hızı yok. Ayşe'ye doğru gidemez. Birinci ifademiz yanlış. Top yalnız düşeyde hareket eder. Doğru arkadaşlar, top bir yükselir bir alçalır. Aynı nokta üzerinde yukarı aşağı doğru hareket eder. İkincisi doğru. 3. Can genliği daha büyük dalgalar üretirse top Ayşe'ye daha kısa sürede ulaşır. Arkadaşlar genlik dalganın enerjisidir. Dalganın denge konumunda uzaklığıdır. Genliği daha büyük olursa daha yukarıda olur, daha aşağıda olur. Arkadaşlar top daha yukarı doğru çıkar, daha aşağı doğru iner. Aynı düşey çizgide kalır. Öteleme yapmadığı için asla top Ayşe'ye ulaşamaz. Bu ifade yanlış. Cevap şıkkı yalnız 2B.